Osman. Demek var ya malı gördü de korktu kaçtı ha.
Gülme oğlum. Ya kim olduğumu anlasaydı var ya, ölene kadar dilindeydi.
Doğru doğru değilsin. Vallahi var ya minareden anons edersin.
Ama halen daha merak ediyorum. Acaba ne var idi orada ya?
Uy, Kararay. Uy, demek buluşacağız ha. Ne zaman? Yakında ne zaman?
Oğlum nereden buluyorsun bu karıları la? Bir tane de bana ayarlasana la. Burnumdan bile beni geliyor anasını satayım.
Paça boktan, paça boktan.
Ne boktan ne boktan.
Paça boktan. Ne karılar var biliyorsun. Ateş atay, ateş.
La oğlum duvarlara vuruyorum. Bir tane de bana ayarla da.
Ha bu karıya bir at diyeyim. Arkadaşı da senindir.
Yaşar abi ne yapaysın abi burada?
Oğlum Ferdi görmüyor musun ha adamın çektiklerini? Ferdi.
He abi.
La, edelim ha buna bir iyilik be.
Edelim abi.
Çalışır kafanı o zaman.
Abi. He. Benim Trabzon'da çay sattığım bir Rus karısı var abi. Çağıralım onu da. İlgilensin onunla bir sevap işlesin abi.
Sen çay satmaya Trabzon'a mı gidiyorsun?
He abi. Ama yaş çay satmayalım abi. Kuru çay satayım.
Ha öyle deyince mantıklı geldi. E o zaman haydi operasyona başlayalım o zaman.
Başlasın abi.
<laughs> Haydi haydi. Karıya bak Allah'ım. Ferdi. Ula ha bu işi ne kadar güzel düşündün ya.
He abi.
La.
He.
Ula babam bizi ya burada basmaz.
Abi ha bu saatte babamın götünden pireler uçuşuyor.
Herif, sen istiyor benimle yatmak?
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Aha da karı soyundu beni tutma ben gidiyorum.
Oy. Dur abi dur. Adam milyonsun dur dur.
Ben iyiyim, ben iyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi.
Güzel. Sen istiyor benimle yatmak? O zaman davay davay.
Ne davar davar ya? Nereden bulacağım sana davarı? Oğlum yaylada.
Yok yok. Yatalım diyorum sana, yatalım.
Oh, davar davar.
Yok yok. Davay davay.
Cemal abi, belediye çüke iyi gelen özel çayımızdan vereyim mi abi?
Siktir git Ferdi.
Ay, kusura bakma. Beklettim seni. Ay ben bitirelim bu işi. Yanıyorum. Bitiririm.
Oy yerim seni ben yerim. Aylardır bugünü bekliyordum. Aç bir yüzünü de göreyim seni de.
Her şeyimi açacağım. Her şeyimi sana vereceğim. Ama önce sen bir soyun. Tamam mı canım?
Ben hazırım.
Ay öyle deyince utandım. Ama sen önce bir araçtan in. Ben soyunayım. Sonra sen tekrar binersin, tamam mı?
Tamam yavrum. Dur gitme. Kız dur. Tadına baksaydım da nereye gidiyorsun ya? Ana! Demek ki birden soyunduğun zaman karılar korkaymış.
Cemal abi, içi ısıtan sıcak çayım var abi, vereyim mi?
Demek vermek istiyorsun. Ya bakayım abi.
Geleyim abi.
Gelip giden çoğalınca Ahmet Muhtar'a gidip demiş ki hocamızın nefesi kuvvetli olduğundan namı dört bir tarafa yayıldı. Duyan geliyor, duyan geliyor. Biz de sevabını okuyoruz deyip muhtarın onayını almış.
Birader bir hoca varmış, meşhur bir hoca. Onun evi nerede?
Çay vereyim mi abi?
Ya bırak şimdi çayı. Hocanın evi nerede hocanın?
Okumaya geldiniz herhalde.
Abi boş ver, dönelim geriye ya.
Ne? O kadar yolu İstanbul'dan buraya boşuna mı geldin? Oğlum ben kendimi okutmadan bir yere gitmem.
Abi bir orospu diyemiyorsun diye yani hocaya mı gitmek gerekiyor ya?
Yavrum göz var üzerimde göz. Dilimi düğümlemiş de bir şey konuşamıyorum, söyleyemiyorum. Hadi kendimi okutmadan ben hiçbir yere gitmem. Yürü bakayım önüme düş, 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 yürü.
Selamünaleyküm hocam.
Sus! Ben de vur. Sen inanmıyorsun. Çekil kenara bakayım. Çekil. Sen yaklaş bakayım, yaklaş. Aç bakayım ağzını. Tam olarak göremedim. Biraz karanlık. Sanırsam senin dilin dolanmış.
Vay! Nasıl bildin hocam? Bir çaresi var mı?
Var. 10 liranı alırım.
Selahattin sen 20 lira ver.
Hocam dili çözülürse orospu diyebilecek mi?
Ne? Ne orospusu? Amına koyun bile der.
Kusura bakmayın, meczuptur. Ne yapsa yeridir. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Okumaya mı geldiniz?
Bu köyde meşhur bir Mehmet Hoca varmış. O siz misiniz?
Evet benim. Okumacası da.
Evet evet.
Gelin.
Hadi gidelim. Ya hocam eskiden çok iyi diyordum ama şimdi artık diyemiyorum.
Dedirturuk, dedirturuk. Sende göz var. Bir tane olsa neyse iki tane göz var, iki tane.
Selahattin bak görüyor musun? Ya ben sana demiştim.
Seni gözlerin görmediği bir yerde enine boyuna okumak lazım.
O gözler o zaman gider mi?
Öyle ara sıra gidip gelmeler olur ama bittiği zaman gidin öyle kıvrak olur ki asmadığı kapı kalmaz.
Ya o zaman beni hemen oku hocam. Kurban olayım hemen oku ne olur.
Ya bırak ya hocam. Hadi gidelim ya, boş ver ya.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Ya ne olacak acaba onu... Ya boş ver. Ben arabadayım abi, gidiyorum.
Hocam sen onu boş ver. Zaten bir şeye inandığı yok. Sen beni oku yeter.
O zaman beni takip et.
Tamam.
Bırak, çek, bırak. Ha öyle devam et. Çek, bırak. Alo muhtar. Hayırdır ne oldu? Hemen mi geleyim? Tamam geliyorum. Tamam tamam. Sen çek, bırak, çek, bırak.
Bakalım o karanlık odada ne var idi? Yürü Cemal.
Bu Hüseyin'le Barış'ın kavgalarına yıllardır bıktık usandık hocam ya.
Muhtarım barıştırmayı deneseydiniz.
Müezzinim ben de onu diyorum. Bunları ortak bir noktada buluşturup barıştıralım ya.
Hocamızın da o konu hakkında fetva vermesini mi istiyorsunuz muhtarım?
Evet. Bunların kavga etmesine sebep olan işte burası.
La Barış ne yaparsın orada?
Hiç. Siz ne yapıyorsunuz?
Hiç sen?
Hiç. Gömüyorum.
Ne gömüyorsun?
Bizim evin kedisi benim gibi azgın olunca kendini Mart ayında sandı, dama çıkayım dedi. Çıkınca da düştü öldü. Ben de ona gömecek bir yer baktım. Buldum. Aha da gömdüm. Gidiyorum.
Aha! Lan bunlar karı! Oh. Allah! Allah! Lan karılar! Yavrum! Anam! Bağırma sıç bostan bitsin. Sen de ye ben de yiyeyim yavrum. Ha? Kaçmayın! Lan! O orospular! Lan! Lan kaçarlar orospular hem de. Kaçmayın!